<laughs> Başladılar Müge abla, yine beni taciz etmeye başladılar bunlar. Bizim köpek var böyle havlarlar havlar diyor ya, sokak köpekleri böyle havlarlar. Bunlar da havlıyorlar, başladılar. Bana diyor ki diyor, Müge abla bunu da söyleyeceğim son videom. Sonra yine ben seni rahatsız ederim videoları, kusura bakmayın, sizin değerli vaktinizi çalmak istemiyorum. Neyse Müge abla bana bağırıyor, diyor ki diyor, ben diyor beni cesedimi yakacaklarmış orada Basmane'de, eczanenin orada, buna kaçıyor ama söylüyor, lafta söylüyor Berat Çalış. Diyor ki diyor sen çivili sopayla seni kafana vurdum. Katil. Sen bana öyle bir şey yapmaya yelten seni mahvederler. Seni müebbetten hiç çıkamazsın. Zaten çıkamayacaksın zaten. Diyor ki diyor ben şikayetimi geri almasa çivili sopayla seni benim kafama vurmuş da beni öldürecekmiş de. Benim cesedimi gömeceklermiş. Kimsenin bulamayacağı yakacaklarmış. Ve ondan sonra kimse beni bulamayacak. Ondan dolayı onlar elini kolunu rahat rahat gezeceklermiş. Bunlar hiç alınmayacak. Hiç bunlar hiç şey yapmayacakmış. Bari ben iyice çıldırdım Müge abla. Ondan sonra bunlar bir de karşıda böyle ki ki gülüyorlar Müge abla. Bana bak bak gülüyorlar böyle, bunlar gidiyorlar, tamam mı? Gülüp gülüp gidiyorlar böyle ki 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 gülüyor. Ben 155'i aradım, bir tane adam yanımda duruyordu. 155'i aradım ve ondan sonra şey yapıyorlar Müge abla. 155'i aradım, adam yanımda ya, şişman bir adam ama nasıl kaçıyorlar? Nasıl kaç? Bir de bağırıyor orada, çağırıyor Berat Çalış diyor ki diyor. Diyor ben de çivili sopayla sana vurdum diyor. Diyor ama şey gizleyip ne pardon demeyecektim, hakaret etmeyeceğim. Sen çivili sopayla seni ya cesedini yakacağız, sen şikayetini geri alma, seni öldüreceğiz diyorlar Müge abla bak. Beni öldüreceklermiş, cesedimi gömeceklermiş, elini kolunu rahat rahat gezeceklermiş Müge abla. Ondan sonra beni cesedimi de yakacaklarmış, gömeceklermiş beni, kimse beni bulamayacakmış. Hiç kimse beni bulamayacaklarmış, elini kolunu sale sale gezeceklermiş bu katiller. Bu hele o kıvırcık saçlı da bunlar bu peruk takıyor, şekilde şekilde gidiyor. Neyse basıs bağırı bağırı gidiyorlar. Ben YouTube şeyler görüntüleri sana da gönderdim Müge abla. Karakolda basmanı çekmiştim ya, sana da gönderdim yani. Ondan sonra Basas bağırıyor Müge abla, nasıl ya bağırıyor? Sen çivili sopayla seni vurdum, sen şikayetlenme, seni öldüreceğiz, seni linç edeceğiz diyor. Ben nasıl korktum, nasıl korktum ama basas bağırıyorum. Polis geldi, bunlar kaçıyor. Beni gece gündüz taciz ediyorlar Müge abla. Beni ölümle tehdit ediyorlar. Ve bunlar diyorlar ki şikayetimi geri almasa benim cesedimi yakacaklarmış, beni öldüreceklermiş, kimse beni bulamayacakmış. Beni gömeceklermiş, beni hiç kimse beni bulamazmış. Elini kolunu sale sale bunlar gezecekmiş Müge abla.
İşte ondan sonra hesaba WhatsApp bağırıyorum, YouTube çekiyorum, böyle şey yapıyorum. Sonra ertesi gün oldu, Müge abla yine başladı tacize. Gece gündüz beni taciz ediyorlar bunlar. Berat Çalış, sizin kaçışınız yok, siz de şikayetçiyim, şikayetimi de geri almıyorum ve yine başladılar. Ve bu kıvırcık saçlı olan yok mu? Karakolun önünde akşam ben gidiyorum, bir şey oldu, ben Alsancak'a gidiyorum. Arkasını dönmüş aynı şu şekilde Müge abla. <laughs> Aynı bu şekilde. Saçları da kıvırcık, o domuz suratı, pardon. O saçlarıyla böyle iş yapıyor, arkasından böyle şey yapıyor. Sanki tanımıyor. Sanki bütün İzmir onların, Ankara onların. Ondan sonra Müge ablası arkasına dönüyor ama iki kişi gidiyorlar karakolun önünden. Müge ablam. Karakolun önüne gidiyorlar. Aynı şu şekil hareket. Aynı bu şekil gidiyor. Bir de kıvırcık saçlı, bir de domuz suratı, pardon domuz suratı demeyecektim. Saçı kıvırcık böyle benim kafamın iki misli. Ondan sonra ben Can Karen dediğim kişi yok mu Müge abla? O Can Karen dediğim bunlar böyle çete çete. Bunlar 5-6 kişi, ne 5-6 10 kişi çeteler. Bunlar yakalandığı zaman bunlar birbirini de öterler, şey diye yakalanacaklar, ötecekler de çare yok, başka çare. Bunlar çete kıvırcık saçlı böyle, bunlar domuz suratlara benziyor bir tanesi böyle aynı ben olsam, ben eskiden bunlar ne zannediyor? Bunlar ben tanımayacağımı zannediyor. Berat Çalış zaten seni tanıyorum, sen hiç şey yapma, sen yakalanacaksın. O kıvırcık saçlı da yakalanacak, sana yardım yataklık ediyor diye. Ondan sonra ben tam neyse çıkıyorum, gidiyorlar takip ediyor. Bir de yanlarına kız almışlar Müge abla. Ben Alsancak'a gidiyorum. Alsancak'ta taciz etmeye başlıyorlar. Gece gündüz taciz ediyorlar beni. Tam Alsancak'a giderken Müge abla bunlar beni taciz ediyor. Yanlarına bir tane de sürprizli kız almışlar, böyle kız almışlar. Kızlarla beraber bunlar taciz ediyorlar. Şimdi bak Müge abla yine tacizler başladı, anladın mı Müge abla? Taciz ediyorlar beni. Şimdi saatleri geldi ya, ben biliyorum. Siz kamuya hesap vereceksiniz. Berat Çalış, siz yakalanacaksınız. Siz de adaletin peçesine kaçamayacaksınız. Adalete hesap vereceksiniz. Sen başta sen. Çete lideri, torbacı. Sen uyuşturucu madde satan bir kişiliğini bulamamış kişisin. Sen yakalanacaksın, adalete hesap vereceksin. Neyse Müge abla, bunlar yanlarında iki de kız almışlar. Bu takip ediyorlar beni. Gece gündüz beni taciz ediyorlar Müge abla. Taciz ediyorlar, paso taciz ediyorlar. En son Müge abla ben İzmir'den karar verdim. Dedim ben Ankara'ya gideceğim. Neyse tam biletimi kestim, yine başladı tacizi. Bunların bir tane yandaşı daha var. Diyor ki diyor, bir de kırmızı bir şey kafasını geçirmiş, suratını böyle saklıyor, maske takmış Müge abla, katiller var ya. Katiller gibi bunlar. Ama Müge abla Kıvırcık saçlı olan bu domuz suratlı diyorum ya, Can Karen dediğim. Berat Çalış bu değil. Bunlar kıvırcık saçlı olan Berat Çalış değil. Bunlar o düz saçlı, uzun saçlı olan sarı resimlerini gönderdiğim kişi yok mu? Berat Çalış o. Katil o. Bana oysa Müge abla bu uzun boylu, bu Can Karen de dedim uzun boylu. Bu Berat Çalış da bunlar çete lideri bunlar. Bunlar birbirini satmıyorlar. Bunlar siz yakalanınca şakır şakır ödeyeceksiniz. Siz yakalanınca adalete hesap verince siz de mahkemede görüşeceğim. Berat Çalış. Kaçışınız göçeriniz yok. Neyse bunların o Can Karen'in de 1.90 boyunda. Benden uzun yani. Domuz suratlı pardon demeyecektim. Kıvırcık saçlı. Geliyor. Saçın yüzünü maske de bu şekil Müge abla. Yüzünü kapatıyor, tanınmamayacak, ben tanımayacağım diye. Bu Berat Çalış, inanır mısın Müge abla, katilimle diyor ya. Benim katilim ta buraya kadar beni takip ettiler. Ya takip ettiler Müge abla. Bu videoları yapıyorum. İnşallah bunlar yakalanacak. Yakalanacağı günde bekliyorum. Ben çok sabırlıyım. Sen Berat Çalış beni çok izledin. Çok iyi. Bak şimdi sizin tacizleriniz başladı. İlgili yerlere git. Sizin WhatsApp görüşmeleriniz, bütün her şeyiniz gidiyor. Sizin kaçınız göçeriniz yok. Siz gidin teslim olun bugün. En iyisi Berat Çalış git, sen hafifletin suç alırsın. Git teslim ol karakola. Sen zannediyor musun sen yakalanmayacaksın Berat Çalış? Sen yakalanacaksın yavrum. Sen yakalanacaksın, adalete hesap vereceksin. Beni tehdit ediyorsun diyorsun ya, cesedim olmasa yani elini kolunu rahat rahat gezeceksin. Sen yakalanacaksın Berat Çalış. Senin kaçışın yok. Torbacı. Uyuşturucu maddesi de torbacılar. Bunlar Müge abla, bunlar torbacılık yapıyorlar. Bunlar uyuşturucu madde satıyorlar. Bunların yakalanmasını arz ediyorum. Bunlar sadece yakalanınca mahkemede görüşeceğim ben Berat Çalış seninle. Sen beni izlediğini iyi biliyorum. Senin kaçışın yok. Sen yakalanacaksın Berat Çalış. Senin kaçışın yok. Sahte fake'lerle sen gidin, sen beni taciz ediyorsun. Sahte fake'ler resim. Sen yüzünü niye açmıyorsun Berat Çalış? Sahte fake'lerle niye bana mesaj çekiyorsun WhatsApp'lardan? Hele hele o sonu 67 olan var ya Müge abla. Sonu 67 olan o sapık bütün konuşmalarını ben sana gönderdim. O bütün ilgili yerlere gönderdim yani WhatsApp konuşmalarını, o sapıklar, sapık demeyeceğim, katiller, siz yakalanacaksınız. Siz kaçış gücünüz yok. Bütün herkes beni izlediğini çok iyi biliyorum. Siz yakalanacaksınız. Şimdi beni tacizlere de başladı Müge abla. Siz bir şey söyleyeyim mi? Berat Çalış, siz yakalanacağınız anı bekleyin. Ben çok sabırlıyım. Sen koruma kararım olduğu halde sen beni taciz et. Sen zannediyor musun sen yakalanmayacaksın? Sen bir gün tıpış tıpış yakalanacaksın. 4, 5 diyor. Siz çetecilikten yatacaksınız. Çetecilikten alınacaksın Berat Çalış. Sen yakalanacaksın. Kamuya hesap vereceksin. Adalet penceresini kaçamayacaksın.
Dilerim Allah'tan bu Berat Çalış erken yakalanır. Sen er ya da geç sen yakalanacaksın Berat Çalış. Seni şikayetçiyim, şikayetimi geri almıyorum. Sen o yorumlara bakıyorsun, sen Müge ablanın bütün yorumlarına bakıyorsun, sen katil oluyor sapıklar. Sana sapık demeyeceğim, sen katilsin. Sen bunu kabul et. Egolarını tatmin etmek için sen beni taciz ediyorsun ama sen asla takip edemeyeceksin. Sen yakalanacaksın Berat Çalış. Senin kaçışın göçüşün yok. Sen yakalanacaksın. Bana avukat arkadaşım ne dedi? Senin gördüğün yerde polisi arayacağım. Sen yakalanacaksın bir gün. Ben çok sabırlıyım. Sen yakalanacaksın Berat Çalış. Senin kaçış gücün yok. Sen kamuya hesap vereceksin. Uyanık. Tazminat davası da size açacağım. Siz gidin bugün teslim olun. Anladın mı? Siz Berat Çalış gidin teslim olun. Kendiniz belki suçlarınız hafifler. Gidin teslim olun. Siz yakalanacaksınız Berat Çalış. Bana diyorsun ya, seni ilk gördüm Ahmetler Postanesi orada diyorsun ya diyorsun. Polis orada orada <laughs> git bana diyorsun ya, gülerek söylüyorsun ya. Sen yakalanacaksın Berat Çalış. Sen başkalarını da geçsen, Michael Jackson de gelirse seni tanıyorum ben Mali. Berat Çalış. Seni kaçış göçerin yok. Sen yakalanacaksın. Adalete hesap vereceksin. Başka çaren yok Berat Çalış. Senin kaçışın yok. Yüce adaletime sığınıyorum. Adaletimden adalet istiyorum. Sen adalete hesap vereceksin. Berat Çalış yakalanacaksın.